Son dönemde yaşanan altın piyasasındaki dalgalanmalar, yatırımcıların güven sığınak olarak tercih ettiği altına alan ilgiyi arttırdı. Gram altın en son dört bin dört yüz yetmiş liraya kadar yükselmişti. Bugün güne dört bin üç yüz yetmiş üç nokta on beş liradan giriş yapan gram altın serbest piyasada dört bin dört yüz yirmi dört nokta doksan sekiz liradan alınıp satılıyor. Geçmişten günümüze hem birikim aracı hem de kriz dönemlerinde sığınılan en kıymetli madenlerden biri olan altın mevcut değerini koruyor. Öte yandan küresel ekonomik iniş çıkışların sona ermesi, jeopolitik gerilimler ve merkez bankaların faiz politikalarına dair öngörüler dolarda yukarı yönlü bir seyri beraberinde getirdi. Yatırımcılar, bugün altın kaç Türk lirası sorusuna cevap ararken bu düşüş piyasalarda dikkat çekiyor. Altın piyasasında yaşanan belirgin değer kaybının en belirgin nedeni Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında siyasi ve ekonomik gerginliğin son bulması Amerika Birleşik Devletleri dolarının güçlenmesinde etkili oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, fiyatlardaki düşüşün yatırımcılar için bir imkan olduğunu belirtti. Altın fiyatları üç haftanın en düşük seviyesine geriledi. Yaklaşık yetmiş lira düşüş yaşandı. Bunun iki nedeni var. Önce, Amerika'ya giden altınlara ithalat belgesi geliyor iddiası gündeme gelmişti. Ancak Beyaz Saray bunu yalanladı. İkincisi, Rusya-Amerika arasında savaş gemileri nedeniyle bir gerginlik vardı. Trump ve Putin'in görüşmesiyle piyasalardaki tansiyon düştü. Yatırımcı için bu hafta önemli bir fırsat olabilir. Çünkü bu düşüşler çok kalıcı görünmüyor. Memiş, altın fiyatlarına dair öngörülerini de aktardı. Geçen ay yapılan araştırmada Türklerin en sevdiği yatırım aracı altın. Türklere en çok kazandıran yatırım aracı da gram altın. Yastık altında yedi bin tondan fazla altın var ülkemizde ifadelerini kullandı. Memiş, gram altının yılbaşında üç bin elli lira seviyesindeyken dört bin dört yüz yirmi liraya çıktığını belirtti. Uzun vadeli yatırımcı alırken kenara koyar. Hedefimiz altı bin lira seviyesi. Gelenekçi yatırımcılar uzun vadeli yatırım olan, enflasyona karşı en fazla koruyan altına yönelir. dört bin üç yüz seksen civarında oyalanır. Ama iki bin yirmi altıda altı bin lira seviyesine çıkacak. Uzun vadede program yapmak lazım altın için. Merkez bankaları da rezerv biriktiriyor değerlendirmesinde bulundu. Memiş, altın fiyatlarına değil, miktarına bakın. Memiş, savaşlar enflasyonları sever. Bu yüzden altının fiyatına değil miktarına bakın, kazanmaya devam eder. Ama elimizdeki bütün parayla altın almayalım, sepet yapalım. Bir miktar gümüş, borsa gibi değerlendirebilirsiniz. Tek bir enstrümana bağlamamak lazım ifadelerini kullandı. Küresel piyasalarda Fed'in faiz politikası ve Amerika Birleşik Devletleri verilerine duyarlılık devam ediyor. Dün açıklanan ve Fed tarafından da dikkatle takip edilen haftalık işsizlik maaşı başvuruları iki yüz yirmi beş bin beklentiye karşılık iki yüz otuz beş bin kişi artış gösterdi. Philadelphia Fed İmalat Endeksi ise Ağustos'ta yedi virgül sıfır artış beklentisine karşılık sıfır virgül üç düşüş kaydetti. İş gücü piyasası ve imalat aktivitesinde zayıflamaya işaret eden her iki veri de Fed dair daha güvercin beklentileri öne çıkardı ve altın fiyatlarına destek oldu. Ancak yine Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen iki veri daha güçlü ekonomiye işaret etti. Buna göre İmalat Sanayi Satın Alma Yöneticileri Endeksi, P M I, Ağustos'ta elli üç virgül üç oldu ve Mayıs iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek seviyesine çıktı. Ülkede ikinci el konut satışları ise Temmuz'da yüzde iki artarak piyasa beklentilerini aştı. Bu veri, Haziran'da i iki yedi düşüşe işaret etmişti. Her iki veri de Fed'in daha sıkı duruşunu desteklerken, altın fiyatlarında daha temkinli duruşa sebep oldu. Bu verilerin ardından hareketlenen ons altın fiyatı dün üç bin üç yüz yirmi beş dolardan yükselişe geçti ve üç bin üç yüz otuz dokuz dolardan kapanış yaptı. Onsta bugünkü işlemler ise üç bin üç yüz otuz üç dolara yakın devam ediyor. İç piyasada gram altın fiyatı dört bin üç yüz doksan beş T L'den güne başlıyor. Kapalı çarşıdaki kuyumcularda gram satış fiyatı sabah saatlerinde dört bin dört yüz otuz Türk Lirası ve çeyrek altın satış fiyatı yedi bin iki yüz kırk T L'den gerçekleşiyor. Hafta içinde açıklanan Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın son toplantı tutanakları, Fed üyelerinin çoğunun enflasyona yönelik yukarı yönlü riskin daha büyük olduğunu değerlendirdiğini ortaya koydu. Öte yandan Atlanta Fed Başkanı Raphael Bostic de bu yıl bir faiz indirimi öngörerek Fed'in politikası enflasyonu yüzde ikiye döndürmek amacına yönelik konumlandı. Ancak enflasyon bu hedefin hala çok üstünde bulunuyor diye konuşarak temkinli duruşunu korudu. Piyasalarda Fed'den Eylül ayında faiz indirimi bekleniyor. Ancak sonraki iki toplantıya dair belirsizlik devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed tarafından organize ve Merkez Bankası başkanlarını buluşturan Jackson Hole Sempozyumu başladı. Fed Başkanı Powell da bu akşam sempozyumda bir konuşma yapacak. Piyasalar, yılı geri kalan döneminde kaç faiz indirimi olacak sorusunun cevabını aramaya çalışacak. Powell'dan güvercin tonlu mesajlar halinde altın fiyatlarında da yükseliş bekleniyor. Şahin tonlu mesajların ise altın üzerinde baskıyı artırabileceği ifade ediliyor. Ons için üç bin üç yüz on ilk dolar destek ve üç bin üç yüz yetmiş beş dolar ilk direnç noktası olarak takip ediliyor. Gram altının Ağustos ayı başından bu yana yaşadığı düşüş sınırlı olsa da yıllık bazda yükseliş dikkat çekici. Yılbaşında iki bin dokuz yüz doksan dört Türk Lirası yetmiş kuruş seviyesinde bulunan gram altın, bugün itibarıyla dört bin üç yüz doksan iki virgül elli sekiz T L'ye ulaşarak yüzde kırk altı virgül altmış sekiz oranında değer kazandı. Son bir yılda ise gram altındaki artış yüzde altmışı aşarak yatırımcıların yüzünü güldürdü. Ons altın tarafında da benzer bir tablo öne çıkıyor. iki bin yirmi beş yılının başında iki bin altı yüz kırk virgül yirmi iki dolar seviyesinde işlem gören ons, bugün üç bin üç yüz otuz altı virgül altmış bir dolara çıkarak yüzde yirmi altı otuz sekizlik değer artışı yaşadı. Son bir yıllık yükseliş ise sekiz yüz yirmi dört doları bularak yüzde otuz iki virgül seksen oranında gerçekleşti. Uzmanlar, kısa vadede altın fiyatlarında dalgalanma beklense de uzun vadeli yatırımcıların kazançlı çıkmaya devam edebileceğini vurguluyor. Şanlıurfa'da altın fiyatları cuma sabahına sert düşüşle başladı. Güvenli liman olarak görülen altın, hem yatırımcıların hem de vatandaşların en çok takip ettiği yatırım araçlarının başında gelirken, son günlerdeki dalgalı seyir kafaları karıştırdı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın açıkladığı yeni tarifeler sonrası güçlenen doların etkisiyle altın fiyatlarında aşağı yönlü hareketler gözlendi. Bu gelişmelerin yansıması Şanlıurfa kuyumcu piyasasına da sert bir şekilde sirayet etti. Şanlıurfa'daki kuyumcular, altındaki sert düşüşün yatırımcılar için hem fırsat hem de risk barındırdığına dikkat çekti. Ekonomi uzmanı Mehmet Kaya, altındaki dalgalanmayı değerlendirerek şunları söyledi. Altın fiyatları şu anda küresel gelişmelere bağlı olarak inişli çıkışlı bir seyir izliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ticaret politikaları ve doların hareketleri altının yönünü belirliyor. Vatandaşlar panikle satış ya da alım yapmamalı. Altın, uzun vadede hala güvenli liman olmaya devam ediyor. Şanlıurfalı yatırımcılar ise fiyatlardaki oynaklık nedeniyle temkinli davranırken, kuyumcular önümüzdeki günlerde hareketliliğin devam edeceğini öngörüyor. Piyasalarda altın ve döviz yatırımcıları için belirsizlik sürerken, uzman isim İslam Memiş'ten dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Küresel gelişmelerin yatırımcı kararlarını doğrudan etkilediğini belirten Memiş, Trump ve Putin arasındaki görüşmenin piyasalara temkinli bir iyimserlik getirdiğini ifade etti. Memiş, yıl sonu için gram altın, dolar, euro ve borsa beklentilerini tek tek açıkladı. Dolar kurunun haftayı kırk virgül seksen altı T L'den kapattığını hatırlatan İslam Memiş, düşüş beklemediğini belirtti. Ağustos ayı bitmeden kırk bir Türk Lirası seviyesinin görülebileceğini ifade eden Memiş, Ankara'dan edindiği izlenimlerle yıl sonu hedefinin kırk beş Türk Lirası olduğunu söyledi. Şu anda kırk yedi Türk Lirası seksen beş kuruş seviyesinde olan Euro kuru içinde tahminlerini paylaşan Memiş, yıl sonunda elli beş Türk Lirası seviyesine çıkabilir dedi. Euro dolar paritesinde ise bir nokta on beş seviyesinin altının alım fırsatı olduğunu, hedefin bir nokta on sekiz bir nokta yirmi bandı olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğini belirtti. Uluslararası piyasada üç bin üç yüz otuz altı dolardan işlem gören ons altın için yatırımcıyı uyaran Memiş, şu sözleri kullandı. Barış haberlerinin gelmesi durumunda Kasım-Aralık döneminde ons altının üç bin dolar seviyesine kadar düşebileceğini düşünüyorum. Peki, gram altın yatırımcısı ne yapmalı? Serbest piyasada dört bin dört yüz dört bin dört yüz on altı Türk Lirası aralığında işlem gören gram altın için Memiş, T L'ye ihtiyacı olan, ev veya araba almayı planlayan yatırımcılar için bu seviyeler satış için değerlendirilebilir tavsiyesinde bulundu. Peki, gram altın yatırımcısı ne yapmalı? Serbest piyasada dört bin dört yüz dört bin dört yüz on altı Türk Lirası aralığında işlem gören gram altın için Memiş, T L'ye ihtiyacı olan, ev veya araba almayı planlayan yatırımcılar için bu seviyeler satış için değerlendirilebilir tavsiyesinde bulundu. Borsa İstanbul'un on bin sekiz yüz yetmiş puanlı haftayı kapattığını ve bu seviyelerin riskli olduğunu belirten Memiş, yıl sonu hedefini on bir bin sekiz yüz on iki bin puan olarak açıkladı. altmış beş virgül yetmiş dört dolardaki Brent petrolün savaş ortamında yeniden yükselebileceğini, yüz on yedi bin dört yüz yetmiş dört dolardaki Bitcoin'de ise yüz yirmi bin doların üzerinin alım için riskli olduğunu sözlerine ekledi.